Tarihi Burdur tanıtımı. 3 yıl sonra yine aynı sokaktayız. İlk tarihi yapımız olan Asurlulara ait ambar kapısı. Kral Hammurabi'ye ait olan önemli ziynet eşyalarının saklandığı kasaya ait olan bir görüntü. 20. yüzyıla ait önemli Rus politikacılarından Namarhak Yakreb'in tümülüsü. Diyarbakır cezaevine ait olan bir banyonun görüntüsü. Nazi kamplarında Yahudileri yakmak için kullanılan bir fırın.
Rengini kandan almıştır.
Burdur Devlet Hastanesi. Grand Özeren Hotel. Nazilerin Yahudileri paramparça ettikleri bir mezbaha. Halka açık olan bir elektronik eşya mağazası. Çanakkale Savaşı'nda soğuktan üşümemeleri için özenle korunan tekerlekler. 18. yüzyıla ait olan modern sanat sergisi. Adolf Hitler'in Çankaya Köşkü. Venezuela Başbakanı'nın kullanmış olduğu <laughs> makam aracı. Tarihi Çimpe Kalesi. Medeniyetler şehri Burdur'un ufak tarihi gezisinin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere.